Geç hadi geç. Bana bak. Bir saçmalık yapmaya kalkarsan bütün şalterlerini indiririm ona göre. Kız bize emanet. Bir süre misafirimiz olacak. Yürü hadi yürü. Bana bak. Ortalık karışık. Davetsiz bir misafir beklemiyoruz ama yine de gözünü açık tut, anladın mı?
Tamam abi.
Yazık size be. Kafanız hiç çalışmıyor. Büyük abiyi polise verince her şey hallolacak sandınız ha? Halbuki şifacıyı bize verseydiniz hiçbir derdiniz kalmayacaktı. Büyük abiye ne polis ne siz kimse dokunamaz. Böyle cengaverlik yapmaya kalkarsanız gördüğün gibi olan size olur. Ne bakıyorsun öyle? Acıktın mı? Yer misin? Sen bilirsin.
Kanatsız nerede? Ne yaptınız ona?
Hiçbir şey yapmadık. Hatta arkadaşlarının yanına yolladık. Seninkilere iletilecek bir mesaj vardı. Bizim için iletir misin dedik. Kibar çocukmuş. Kırmadı bizi. Tamam. Merak etme. İş bende. Ee Aylin Hanım? Büyük abi ölmek üzere. Vaktimiz daralıyor. İnşallah arkadaşların aptalca bir şey yapmazlar da şifacıyı zamanında teslim ederler bize.
Umurumda bile değil. Büyük abinize söyleyin, rahat rahat geberebilir. Çünkü hiç kimse size şifacıyı teslim etmeyecek.
Abi, Salih yok.
Nasıl yok lan?
Ne bileyim abi, yok işte.
Tuvalete falan gitmiştir. Gelir birazdan.
Tilki.
Nerede kalmıştık? Zaman daralıyor. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Senin için de yolun sonu yaklaşıyor demek. Dua et de arkadaşların şifacıyı zamanında getirsinler. Büyük abi ölürse sen de ölürsün. Alın bunu götürün aşağı kapatın.
Bırak! Ya bıraksana beni be! Ya çıkarın beni buradan! Tekin ne olur kurtar beni.
Çık dışarı gözünü dört aç. Biraz daha ortaya çıkmazsa hangi deliğe girdiyse bul onu.
Tamam abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.